Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda su kaçakları ile ilgili LPG regülatörleri neden kaynaklandığı ve nasıl giderileceği ile ilgili bir bölüm hazırladım. Şimdi bu gördüğünüz regülatörlerde markaları genelde fark etmiyor. Bu Mimgaz marka. Atiker de olabilir. Diğer yerli markalar da olabilir. Genelde İtalyanlar da aynı. Standart sistem vardır. Yani bakın şurada iki bölüm var. Şu arka kısma gelen bölümler hepsinde antifrizin, yani antifrizin buradan dolaştığı, sıcak antifrizin, radyatör suyunun diyelim, dolaştığı bölümdür. Su kaçakları da zaten buradan kaynaklanır. Ya bunun dışında bir çürüme vardır. Bakın şu kapağın çürüme olabiliyor. Bu gördüğünüz regülatör sıfır. Yani bir ikinci el bir regülatör değil. Sıfır olarak göstereyim ki dedim. Temiz temiz için açtığımız zaman herkes ne olduğunu görsün. Çürüme yapıyor zaman içerisinde. Oradan bir su sızdırma olayı olabilir. Bunun tedavisi maalesef yok. Yani onu artık değiştirmeniz gerekiyor. Fakat diğer iki sebepten dolayı kaçaklarda bunun bir çözümü, tedavisi var. Mesela şu dirsekler su dirsekleri bildiğiniz gibi hortumdan dolaşıyor. Radyatör, kaloriferden gelen antifriz bunun içinden geçiyor. Bu regülatörü ısıtıyor. Bu suyun görevi bu. Çünkü gaz soğuk olduğu için ısınması gerekiyor, buharlaşması gerekiyor. Buharlaşıp belli bir basınçta dengeye gelmesi gerekiyor. Onu sağlayan şey de sıcak su. Şimdi şurada örneğin bu Mimgaz'ın zaten görüyorsunuz ikişer tane vidaları var. Dirseklerden herhangi birinin dibinden, kenarında çatlama olup da su kaçırıyorsa bu dirsek değiştiği an sorun çözülmüş oluyor. Bunu nasıl değiştiriyoruz? Bakın burada iki tane Torx cıvata var. Torx. Onun ikisini de sökeceğiz. Bir tanesini sökeyim göstereyim ben size. Bakın. Bu Mimgazlarda da kullanılan Torx anahtar 20'dir. T20 diye geçer. Şu elimde gördüğünüz anahtar. T20 anahtarla açabilirsiniz veya düz kısa olanlarıyla.
Bakın. Çektiğimiz an çıkıyor. İşte görmüş olduğunuz ya şuradaki ring conta eskimiştir. Oradan su sızdırmaya başlar. Öyle bir durumda şu conta değişse yeterli kalır. Şurada da plastik dirsekte de eğer bir çatlak varsa bunun da yenileri satılıyor zaten yedek parça olarak. Bunu bu şekilde değiştirdiğiniz an o su kaçağı bitecektir. İki tarafı da aynı şekilde değiştirirseniz daha sağlıklı olur. Diğer bir kaçak yaptığı yer ise antifriz odası, sıcak su odasının contası var. Bakın şurada siyah görünüyor. İşte burası da kaçağın diğer bir yeri. Bunu hızlı olsun diye matkapla şimdi şarjlı. Evet. Bakın. İşte LPG regülatörümüzün sıcak antifrizin döndüğü oda burası. Bu odanın gaz kısmıyla hiçbir bağlantısı yok. Yani ön taraf olan gaz buharlaşma kısmı ve diyaframın olduğu bölgeyle hiçbir bağlantısı yok. Buranın işlevi sadece, bakın dirseklerin girdiği yerleri görüyor musunuz? Su geliyor, şuradan dolaşıyor. Döküm metali ısıtıyor. Buradan devam edip gidiyor. Yani arabanın dolaşım sistemi bunu ısıtıyor. Otomatik olarak kendisi yapıyor bunu. Zaten motor ısındığı zaman sıcak su ısınıyor, radyatör suyu. O da bunun içinden dolaştığı zaman kendi gücüyle dolaşıyor. Bunun ekstra bir ilave güç kullanılmıyor burada. Kendi motorun devri daimiyle ısınıyor bu. Dolayısıyla kaçak yaptığı zaman da eğer dediğim gibi birinci şık gövdenin çatlak olması, şu su kapağı kısmının veya şu kenardan çürümeyle zaman içerisinde olabiliyor. O öyle bir durum yoksa iki tane sebep işte. Birincisi bu kenarlarından su akıtıyorsa şu contadır. Bakın bu gördüğünüz conta herhangi bir yerinde bir çatlama, erime olduysa zaman içerisinde oradan su kaçırır ve motor suyunu eksiltir. Bu tabi bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Çünkü motor suyu öyle yüzlerce litre olmuyor. 4-5 litredir bir arabadaki su 4-5 litre en fazla o da. Buradan 1-2 litre eksildiği zaman zaman içerisinde Hem bu beyin tam ısınmaz hale gelecek, hava dolaşmaya başlayacak. Hem motorun kendi soğutma sistemi de zarar görecek, hararete başlayacak. Dolayısıyla bunu mutlaka böyle bir şey gördüğünüz an su eksiltme buraya bakın. Kenarlarından iz verir yani. Yeni regülatörde göremiyorsunuz ama eskilerde bir yerinden mutlaka izler çıkar. Anlarsınız oradan su kaçırdığını. Sıcak olduğu zaman da bu genelde dışarı çıkar, yere damlamaz yani. Üst sıcak olduğu için buharlaşıp gider, buharlaşıp gider. Su eksiliyorsa ara sıra kontrol edersiniz, bundan yapar. Şimdi bu contadan alırsınız. Bunlar fazla pahalı bir şeyler değil. 5-10 liralık şeylerdir yani en fazla. Aynı şekilde bunu yerine takılacağız. Monte edeceğiz. Önce buraya takacağız. Bakın zaten onun geçeceği yerler var, kanallar. Yeni contayı taktıktan sonra vidalarımızı yerine taktık mı bizim conta değişimi işlemi bitmiş oluyor. Pardon. Şuraya oturtamadık. Evet. Deliklere güzel bir şekilde oturduktan sonra şunun nasıl takıldığının önemi yok. Bunun bir yönü yok yani. Burada mühim olan contanın alttan tam olarak vidalara oturması. Bakın vida deliklerine tam karşılaması.
Evet. Conta değişimi yapıldıktan sonra yerine takılacak bu ve gayet normal bir şekilde sorun hallolmuş oluyor. Şu da aynı şekilde. Bir de bunları şunu göstereyim. Bu dirsekler normalde dönmez. Şu vidaları gevşetmeniz gerekiyor ki döndürebilirsiniz. Çünkü hortumun durumuna göre şekil vermeniz gerekecek arabanın üzerindeyken. Gevşetirsiniz. İstediğiniz şekle getirdikten sonra bu iki tane civatayı sıkacaksınız. Bakın döndürüyorum. İstediğim gibi bir şekle getireceğim. Sonra tam sıkacağım bu vidayı. Bu şekilde su da kaçırmadan işlemimizi halletmiş olacağız. Bir sonraki seride de diyaframla ilgili, aynı bu beyinle ilgili diyafram değişimi nasıl yapılır onu da göstereceğim. Bir de bu su kanallarını, su odasını açtıktan sonra içinde bir mutlaka pislik, tortu olacak. Onları güzel böyle benzin kullanmanızı tavsiye etmem. Örneğin bulaşık deterjanı ve sıcak suyla fırça yardımıyla içini güzel temizleyip yıkayıp suyla sonra takarsınız bu contasını ve toplarsınız. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.